Web sitemize koyduğumuz kariyer tavsiye paketlerini bugün konuşacağız.
Hı hı.
Kariyer tavsiye paketlerini İngiltere'de iki tane anne olmuş, daha önceden çalışma hayatında yer almış, sonra da anne olduktan sonra ara vermiş iki kadın hazırlamış.
Hı hı.
İsimleri Emma Stewart ve Karen Matheson. Women Like Us diye bir siteleri var.
Hı hı.
Biz de onların sitelerini inceledik ve çok güzel öneriler, tavsiyelerde bulunmuşlar. Bugün de birlikte aslında o paketin üzerinden geçeceğiz.
Tamam.
4 tane paketimiz var. Türkiye'ye aslında nasıl uyumlu olabilir diye inceledikten sonra 4 pakette biz açıkçası toparladık. İlk paketimiz işe dönüş paketi.
Hı hı.
Sinem, öncelikle aslına bakarsan işe dönüşe hazır mıyız?
Evet.
Siz hazır mısınız?
Evet.
Çevreniz buna hazır mı? En önemli konu aslında bu.
Ya ben kesin hazırım. Çok istekli olduğum için buradayım. Orada netim yani. Hazırım.
Bunu aslında şu açılardan düşünürsek daha da netleşebiliriz. Bilmiyorum herkes senin kadar net mi?
Hı hı. <laughs> Evet.
Hayattaki rollerimizi düşünmekte fayda var burada.
Hı hı.
İş hayatına tekrar döndüğünüzde rolleriniz ne şekilde etkilenecek bundan ve çevrenizdeki insanlar ne şekilde etkilenecek?
Hı hı.
Şimdi bu rolleri düşünerek tekrar bir düşünebilir misin?
Evet. Rolleri.
Kendi hayattaki rollerini.
Ben mesela öncelikle tabii bir anneyim.
Hı hı.
Anne. İki, eşim. Eş. Üç, kız. Annemin babamın kızıyım.
Hı hı. Kız çocuğu.
Dört, kız kardeşimin kardeşiyim.
Hı hı.
Kardeş. Beş, belli bir eğitim aldım. Bu eğitimin geri dönüşünü yapıp yani ekonomiye katkıda bulunmam lazım.
Çalışan.
Vatandaş mı demeliyim? Çalışan, çalışanım ya da yani şu anda çalışmıyorum ama ekonomiye bir katkım olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Tamam. Üretken.
Üreten, vatandaş da olmaz. Okey, üreten diyelim. Anne, eş, kız, kardeş, üreten. Şimdi anne olarak baktığım zaman iki kızım zaten büyük okula gidiyor. Küçük de onu bayağı kolayladım artık.
Hı hı.
Evdeki yardımcı onu kurtarıyor. Bence anne kısmını oturttuğum için kendimi iyi hissediyorum.
Hı hı.
Hazır hissettiğimi düşünüyorum. Belki 6 ay önce olsa olmazdı ama artık küçük kendini kurtardı. Eş olarak baktığım zaman çalışmamın kesinlikle evliliğimizdeki dengelere daha pozitif yansımaları olacağını düşünüyorum ürettiğim için ve bence çalışan kadın eşine de sanki daha cazip. Çünkü meşgulsün, her zaman ona kendini müsait tutmadığın için. <laughs> O eş konusuna iyi geleceğini düşünüyorum. Kız olarak kesinlikle çok iyi gelecek. Çünkü annem vah vah işte bu kadar okuttuk evde mi oturacaktı diye üzülüyor.
Hı.
O yüzden ona da iyi gelecektir.
Tamam. Burada aslında ilk 3 rolde aslında çünkü kesmekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü o 3 rol en fazla etkilenecek rol.
Okay. Hı hı.
Bu kişilerle ne tarz konuşmalar yapman gerekecek?
Hı hı.
Onu da düşünmeni isteyeceğim. Yani çocuklarınla nasıl, yani en azından kafanda hazırlamakta fayda var.
Önceden hazırlamam mı lazım? Hı hı. Hı hı.
Çocuklarla nasıl bir konuşma yapman gerekecek?
Hı hı.
Eşinle nasıl bir konuşma yapman gerekecek? Annen ya da ailenle nasıl bir konuşma yapman gerekecek? Seni rahatlatan ve seni zorlayan şeyleri bir öncesinde kendinin görmesinde fayda var.
Hı hı. Okay. Tamam.
Tamam. Bu kısmı geçebiliriz.
Tamam.